Merhaba arkadaşlar. 27. dersimiz Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda sınırları içinde ve dışında birçok cephede savaştı. Hemen şuradan sınırları içinde, sınırları dışında beraber savaştığı devletlere karşı yardım gönderdi diyelim. Şimdi sınırlarımız içindeki savaşları da ben burada ikiye ayıracağım. Bir, savunma ya da müdafaa diyeceğim. İki, taarruz diyerekten ikiye ayıracağım. Şimdi buradan taarruzun altına karşı taraftan Kafkas veya diğer adıyla Doğu cephesini yazacağım. Bir de Kanal veya diğer adıyla Süveyş veya buna Sina da deniyor. Şöyle bu ikisini buraya çekmiş oldum. Dolayısıyla sol tarafta kalanlar Çanakkale, Hicaz, Yemen, İran, Irak, Filistin, Suriye cepheleri, savunma cepheleri. Sağ tarafta kalanlar Kafkas, Doğu ya da Kanal, Süveyş cepheleri ise ne oluyor? Taarruz, saldırı cephesi oluyor. Galiçya, Romanya, Makedonya ise ne oluyor? Müttefiklerimize, beraber savaştığımız devletlere yardım etmek amacıyla ne oluyor? Asker gönderdiğimiz cepheler oluyor. Yani o cephelerin bizim sınırlarımızla herhangi bir alakası yok. Osmanlı Devleti sınırları dışında Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'a yardım etmek amacıyla asker gönderiyor. Bu cephelerde Rusya, Fransa ve Romanya'ya karşı ne yapmışız? Savaşmışız. Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde savaştığı cepheleri inceleyelim. Kafkas veya Doğu. Şöyle yazalım. İlk açtığımız cephe, ilk açılan cephe. Hemen böyle gözümüzün önüne geliversin. İlk açılan ve bu cephede kimle savaşıyoruz? Rusya'yla. Önce Kafkasya denilen yere bakalım. Şu anda Kars, Ardahan, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan, yani doğudaki o bölgeye Kafkasya denilmektedir. Orada yapılıyor bu savaş. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda ilk açtığı cephe. Hemen şuradan ilk, biraz bitişik olmuş şöyle. Enver Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu 1914 yılları sonlarında Rusya'ya karşı saldırıya geçti. Bu cephenin açılmasının nedenlerini yazalım. Hemen bir, Orta Asya Türkleri ile birleşip büyük bir Türk devleti kurmak. Orta Asya Türkleri ile ya da buna Pan-Türkizm hayali denilebilir, birleşmek.
Hazar Denizi'nde zengin petrol kaynakları var. Hazar Denizi veya bu göl de büyük olduğu için deniz deniyor. Denizindeki petrol kaynaklarına ne yapmak? Sahip olmak. 3. Ruslar da aynı şekilde bu petrol kaynaklarına sahip olmak istiyor ve doğudan Basra Körfezi'ne inerekten sıcak denizlere inmek istiyor. Rusların bu petrolleri ele geçirmesini önlemek ve doğudan sıcak denizlere inmesini ne yapmak? Engellemek istiyoruz. Ve bu cephede Osmanlı Devleti askerleri büyük bir kısmını kaybetti. Hastalık, açlık ve soğuk gibi nedenlerden dolayı hayatını kaybetti. Ruslar saldırıya geçerek Doğu Anadolu bölgesinin büyük bir kısmını işgal ettiler. 1916 yılında Çanakkale cephesi kapandıktan sonra Mustafa Kemal bu cepheye atanıyor. Muş ve Bitlis'i geri alıyor ve Rusların ilerleyişini durduruyor. Bu sırada Rusya'da bir ihtilal çıkacak biliyoruz. Bolşevik ihtilali, yani Rusya'da yönetim değişikliği olacak. Bu yönetim değişikliğinden sonra yeni yöneticiler savaşmaktan vazgeçtiklerini, savaşmak istemediklerini söyleyecekler ve Osmanlı'ya işgal ettikleri yerlerin tamamını geri verecekler ve iki devlet arasında Brest-Litovsk Antlaşması yapılacak 3 Mart 1918 yılında ve Ruslar ne olacak? Savaştan çekilecek ve bu cephe kendiliğinden kazanılmış olacak. Mustafa Kemal bu cepheye geldikten sonra ne yapmış? Dağılmış halde olan ordularımızı bir araya getirmiş ve ordularımız arasındaki irtibatı kurmuş, yani örgütlemiş ve ne oluyor? Rusları püskürtmüş. Burada bir de şu anekdotu anlatalım. Normalde savaş yaz aylarında başlıyor. Kış aylarına doğru askerlerin üzerinde yazlık kıyafetler var. Osmanlı hiçbir şey yapmamış ya da yapamamış, yapmamış diye düşünmeyelim. İstanbul'dan bir gemiyle kışlık kıyafet ve yiyecek içecek gönderiliyor Trabzon limanına. Oradan da karayoluyla ne olacak? Doğu Anadolu bölgesine Erzurum ve Kars'a aktarılacakken bu gemi Karadeniz açıklarında Ruslar tarafından batırılınca bu yüzden Osmanlı askerleri açlık ve soğukla mücadele etmek ve önce soğuklara karşı yeniliyor. Daha sonra Ruslar tarafından ne yapılıyor? Büyük bir bozguna uğratılıyor diyeceğiz.
İkinci cephe Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesi Kurtuluş Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'ndaki en önemli cephe ve Osmanlı'nın tek kazandığı cephe. Bir daha söylüyorum. Birinci Dünya Savaşı'ndaki en önemli cephe ve Osmanlı'nın tek galip geldiği cephe. Bu savaşta, bu cephede İngiltere ve Fransa'yla önce denizde sonra karada savaştık. Bu cephenin açılmasının nedenleri: 1. Rusya o sıralarda zor durumda demiştim. Rusya yardım istiyor müttefiklerinden. Rusya'ya ne yapmak? Yardım götürmek. Rusya'ya yardım götürmek. 2. İstanbul'u ve Boğazları ele geçirip, Osmanlı'yı savaşın dışında bırakmak, ele geçirmek. Osmanlı'yı savaşın dışında bırakmak. 3. Balkan devletlerini kendi yanlarında savaşa katmak istiyor İtilaf devletleri ve yer kalmadığı için ama söylüyorum. Osmanlı'yla müttefikleri olan Avusturya, Macaristan ve Almanya arasındaki bağlantıyı kesmek, Osmanlı'yı savaş dışında bıraktığında savaşı daha kısa sürede bitirmekti. Hemen şurayı tamamlayalım. Balkan devletlerini kendi yanlarında savaşa katmak istiyor. Bu İtilaf devletlerinin, İngiltere ve Fransa'nın amaçları. Ama düşündüklerinin tam tersi olacak. İngiliz ve Fransız ortak donanması 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'nı geçemeyince 25 Nisan 1915'te karaya asker çıkartıyorlar. Burada görevli olan Yarbay Mustafa Kemal düşmanın ilerleyişini durdurdu ve ileri görüşlülüğü, kararlılığı, vatan sevgisi ve askeri yeteneğiyle düşmanı mağlup eden Mustafa Kemal yurt içinde ve yurt dışında tanındı. Şöyle diyeceğiz burada. Mustafa Kemal'in bu cephede göstermiş olduğu başarı onun tüm Türk halkı tarafından ve dünya tarafından tanınmasına neden oluyor. Artı Kurtuluş Savaşı'nda da lider olmasında etkili oluyor diyeceğiz. Burada gösterdiği başarıdan dolayı albaylık rütbesine de ne yapılıyor? Yükseliyor diyeceğiz. Mustafa Kemal Çanakkale'de 3 yerde savaşmış. Arıburnu, Conk Bayırı ve Anafartalar.
denilen yerlerde savaşmıştır. Kanal cephesi, Kanal cephesinin taarruz cephesi olduğunu, kanal denilen yerin Mısır'da olduğunu ve Kızıldeniz ile Akdeniz arasında bağlantının sağlandığı Süveyş kanalından bahsedilmektedir. Bu cepheyle birlikte ne oluyor? Okyanuslara kayan ticaret yolu tekrar Akdeniz'e dönmüş oluyordu. Daha önceki derslerimizde bunu göstermiştik. Kanal cephesi Almanların isteğiyle açılıyor. Almanya'nın isteği şu: İngiltere ve Fransa'ya sömürgelerden gelen yardımı engellemek. Osmanlı'nın isteği ise kaybettiği Mısır'ı geri ele geçirmek. Hemen şurada İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kesmek amacıyla açılıyor. Ancak yerli halkın desteğini alan İngilizler Süveyş kanalını korudular ve bu cephede geri püskürtüldük. Hicaz, Yemen, yani Mekke, Medine ve onun aşağısındaki Yemen topraklarında oluyor. Burada İngiltere ve yine Fransa ile savaşıyoruz. Burada yine yerli Arap halkını İngilizler kışkırtıyorlar ve bu topraklarda Osmanlı korumaya çalışıyor ama kaybedilmesine neden oluyor. Bu cephede Osmanlı Devleti Mekke ve Medine gibi kutsal toprakları korumayı amaçladı. Bölgede yaşayan Araplar İngilizlerle işbirliği içinde olduklarından bu toprakların kaybedilmesine neden oldu. Burada şöyle bir açıklama yapacağız. Araplar Müslüman biliyoruz. Yani İngilizlerin kışkırtması ve bağımsız bir devlet kurma hayaliyle Osmanlı'ya karşı isyan ediyorlar. Bu ne demek? Milliyetçilik duygularının, yani bağımsız bir devlet kurma hayalinin inançların önüne geçtiğini gösteriyor. Ayrıca bu ne demek? Halifenin artık eski gücünün kalmadığı anlamda, halife eski gücünde değil diye de bir yorum ne yapabiliyoruz? Çıkartabiliyoruz. İran-Irak cephesi, biliyoruz bu topraklar zengin petrol kaynaklarına sahip bölge. İngilizler bu cepheyi ne yapıyor? Ele geçirmek istiyor bu toprakları. Başlangıçta İngiltere'ye karşı başarılı olsak da daha sonra bu toprakları da kaybedeceğiz. İngiltere'nin bir amacı da doğudan Rusya'ya yardım götürmek. Yani Basra Körfezi üzerinden Rusya'ya yardım götürmek. Bir de şimdi şunu söyleyelim. Bu cepheleri biz sırasıyla anlatıyoruz diye bu cepheler sırasıyla olmuyor. Hepsi aynı anda başlıyor ve ne oluyor? Savaş bir kısmında devam ederken bir kısmında bitiyor. Burada şunu da söylemeden geçmeyeceğiz. Kutül Amare denilen yerde Bu Irak cephesinde, Irak'ta bulunan bir yer ismi. Bu 7 Kıta dergimizde de geçmişti bu. İngilizler tarihlerinde en büyük yenilgiyi almış. 13.000 İngiliz askeri esir alınmış ve İstanbul'da tutulmuş uzun süre ve hatta bu Kutul Amare Savaşı'nın kazanılması 1952 yılına kadar ülkemizde Kut Bayramı olarak kutlanıyormuş. Ama Türkiye 1952 yılında NATO denilen Avrupa devletlerinin ve Amerika'nın bağlı olduğu bir askeri birliğe dahil olurken İngiltere'nin bir isteğiyle İngiltere bu bayramın artık kutlanmamasını ve bu bayramın kutlanması işte kendilerinin olumsuz yönde psikolojilerini bozduğunu söylüyorlar ve ne oluyor? Bu bayramı kutlamayı terk ediyoruz ama belki zamanla ileride yine kutlanmaya başlayacak ve Musul ve Irak toprakları bu cepheyle kaybediliyor diyoruz. Filistin ve Suriye cephesi deyince bu iki cephe Kanal cephesiyle bağlantılı. Kanal cephesinde başarısız olunca ordularımız önce Filistin'e, oradan da Suriye cephesine çekiliyor. Bu Suriye cephesinde Mustafa Kemal yine ne yapıyor? İngilizleri durduruyor ve İngilizlerin Anadolu'ya girişini engelleyecek. Hemen bakıyoruz. Bu cephe İngiliz ve Fransızların taarruzuyla başladı. Kanal cephesinde yenilen Osmanlı kuvvetleri İngiliz ve Fransızlar karşısında hızla geri çekilmeye başladılar. Mustafa Kemal 1917 yılında Kafkas cephesi kapandıktan sonra bu cepheye atandı ve ilk geldiğinde Filistin'de bulunuyor. Savunma yapılması gerektiğini söyledi ve ne oluyor? Savunma yapılarak, başlangıçta savunma yapılmadı, Filistin'de kaybedildi. Suriye'ye doğru ordularımız çekilerek savunma yapınca düşman birliklerinin ilerleyişi ne olmuş oldu? Durdurulmuş oldu. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda 3 cephede savaşıyor. Onu bilelim mutlaka. Birincisi Çanakkale, ikincisi Kafkas veya Doğu, üçüncüsü ne diyoruz? Suriye cephesi diyoruz ve diğer sayfamızdaki etkinliklerimize geçiyoruz. Ve savaşın sona ermesi diyoruz. 1917'de Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkmasıyla Rusya savaştan çekildi. Rusya'da bu ihtilalin çıkmasındaki en büyük etken Çanakkale cephesinde Osmanlı'nın başarılı olması. Osmanlı başarılı olunca Rusya'ya yardım gitmiyor ve Rusya'daki iç karışıklıklar iyice artıyor ve ihtilal ortaya çıkıyor ve Rusya savaştan çekilmek zorunda kalıyor. Çanakkale cephesinde yazdığımız İngiltere ve Fransa'nın amaçlarını hatırladığımızda Düşündüklerinin tam tersi gerçekleşiyor. Osmanlı'yı savaş dışında bırakacaklardı. Kendi yandaşları olan Rusya savaşın dışında kalıyor. Savaşı kısa sürede bitireceklerdi. Savaşın uzamasına neden oluyor. Balkan devletlerini kendi yanlarında savaşa katmak istiyorlardı. Tam tersi oldu. Bulgaristan Osmanlı'nın yanında savaşa katıldı ve Osmanlı ile Almanya ve Avusturya Macaristan arasında kara bağlantısı kurulmuş oldu diyoruz. Aynı yıl ABD savaşa giriyor. Tabi burada da yine Almanya'nın bir düşüncesizliği ya da tedbirsizliği var. Almanya ne yapıyor? ABD'nin ticaret gemilerini batırınca ABD de İtilaf devletlerinin yanında savaşa katılıyor diyoruz. Ateşkes imzalayan ittifak devletleri savaştan çekiliyor ve savaşı kaybediyoruz. Yenilen devletlerin durumunu görüşmek üzere dünya düzenini yeniden sağlamak amacıyla 18 Mart 1919'da Paris Barış Konferansı toplanıyor. Bu konferansta dünya barışını kalıcı olmasını sağlamak amacıyla ve savaşların tamamen sona ermesi amacıyla ABD Başkanı Wilson'un teklifiyle Milletler Cemiyeti kuruluyor. Ama bu cemiyet ileride 7-8. sınıfta da göreceksiniz. Savaşları bitirmiyor, daha fazla arttırıyor ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına da neden olacak. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla bu cemiyet işlevini yitiriyor. Günümüzde de 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler kurulacak. Bu Birleşmiş Milletler'in de yine çok fazla bir etkisi yok. 195'in üzerinde ülke bu örgüte üye olmasına rağmen 5 tane daimi üyesi var. Dolayısıyla bu güçlü daimi üyelerin, özellikle Amerika'nın her dediği oluyor ama gariban ülkeler yine eziliyor diyoruz. Burada Paris Barış Konferansı deyince şunu da açıklayalım. İtilaf devletleri arasında ilk kez görüş ayrılığı yaşanıyor. Osmanlı topraklarını bir kısmını, Ege bölgesini savaşın başlangıcında anlatmıştık. İtalya'ya verilecek ve İtalya taraf değiştirmişti biliyorsunuz. Ama bu topraklar ne yapılıyor? Yunanistan'a verilince ne oluyor? İtalya konferansı terk ediyor ve ne oluyor? Konferans başarılı olmuyor tam da. Bir de burada Wilson ilkelerini de unutmayalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ortaya attığı ve belirlediği bu Wilson ilkeleri güya dünyada barışı korumak amacıyla ilan edilmiş ve İtilaf devletleri ABD'yi yanlarına çekebilmek için bu ilkeleri uygulayacaklarını söylüyorlar ama bu ilkeleri işlerine geldiği gibi çeviriyorlar, işlerine geldiği gibi kullanaraktan Yine istediklerine ulaşıyorlar. Mesela bu ilkelerde sömürgecilik yapılmayacak, yenilen devletler yenenlere tazminat ödemeyecek, hiç kimse toprak kaybetmeyecek gibi şeyler yazıyordu. Ama uygulamaya geldiğinde bunların birçoğunun olmadığı, gerçekleşmediğini göreceğiz. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen bilgilerin Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephe ile ilgili olduğunu karşısında boş bırakılan yerlere yazalım. Mustafa Kemal'in gösterdiği başarı yurt içinde ve yurt dışında tanınmasına neden oldu. Çanakkale ve hatta Birinci Kurtuluş Savaşı'nda da lider olmasında etkili oldu diyeceğiz. 2. İngilizler bölgenin önemli yeraltı kaynağı olan petrole sahip olmak istiyordu. Irak-İran cephesi diyoruz. 3. Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı geri alma ümidiyle açtığı cephe Kanal cephesi diyoruz. 4. Mustafa Kemal'in Anafartalar kahramanı unvanını aldığı cephe Çanakkale yazmıştık. Conk Bayırı, Anafartalar ve Arıburnu'nda savaşmıştı. 5. Mustafa Kemal bu cephede İngilizleri Halep'te kurduğu savunma hattıyla durdurdu. Suriye cephesi. 6. Sarıkamış Harekatı'nda binlerce Türk askeri donarak öldü. Kafkas veya diğer adıyla Doğu cephesi. Diğerini söylüyorum. Kutsal yerleri savunmak amacıyla açılan cephe Hicaz-Yemen cephesi. Hicaz-Yemen cephesi. İngilizlere karşı açılan taarruz cephesidir. Kanal cephesi diyoruz. Birinci Dünya son olarak Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti tarafından açılan ilk cephe diyoruz. Kafkas cephesi Ruslara karşı diyoruz ve diğer sayfamıza ne yapalım? Geçelim. Etkinlik 2'ye devam ediyoruz. Aşağıdaki öğrencilerin sorduğu soruları evet ya da hayır şeklinde cevaplayınız. Osmanlı Devleti Suriye cephesini Süveyş kanalını ele geçirebilmek amacıyla mı açılmıştır? Yanlış. Suriye cephesi Kanal cephesinde, Süveyş kanalında yani yenildik ve düşmanlar bizi takip ettiğinden dolayı biz açmıyoruz. Kanalın devamında gerçekleşen bir olay. İkinciyi okuyorum. İngiliz ve Fransızların Çanakkale cephesinde başarısız olmaları Birinci Dünya Savaşı'nın süresini uzatmış mıdır? Evet. Üçüncüyü okuyorum. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda müttefiklerine yardımcı olmak için cephe açmış mıdır? Evet. Yardım göndermiştir. Cephe açmıştır. Biraz anlamsız olmuş ama oraya yardım göndermiştir diye düşünelim. 4. Kutsal toprakları savunmak amacıyla açılan Hicaz ve Yemen cephesi midir? Evet. Üçüncü etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek tik işaretiyle belirtiniz diyor.
Birinciyi okuyorum. Milletler Cemiyeti savaşların sona ermesi amacıyla kurulmuştur. Doğru. 2. Paris Barış Konferansı Birinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü dönemde toplanmıştır. Hayır. Sürdüğü değil, bittikten sonra toplanmıştır. 3. Türklerin Çanakkale Savaşları'nda başarılı olması Rusya'da iç karışıklıkların yaşanmasına neden olmuştur. Doğru. Bolşevik ihtilali oluyor. 4. Paris Barış Konferansı'nda yenilen devletlerin tüm hakları korunmuştur. Hayır. İtalya konferansı terk etmiş ve konferansta ilk görüş ayrılığı İtilaf devletleri arasında yaşanmıştır demiştik. Diğerini okuyorum. ABD İtilaf devletlerinin yanında 1917 yılında savaşa başlamıştır. Doğru. Diğerini okuyorum. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda Almanya'dan askeri ve ekonomik destek görmüştür. Doğru. Sonuncuyu okuyorum. Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya karşı taarruza geçtiği cephe Kafkasya cephesidir. Doğru diyoruz ve diğer sayfamıza geçiyoruz. Birkaç tane de konumuzla ilgili soru çözüp bu dersimizi sonlandıracağız. Birinciye bakalım. Tablodaki cephelerden kaç tanesi Osmanlı Devleti'nin müttefiklerine yardım etmek amacıyla, yani beraber savaştığı devletlere yardım etmek amacıyla sınırları dışında açtığı cepheler arasında yer alır? Çanakkale sınırlarımız içinde eliyoruz. Kafkas sınırlarımız içinde eliyoruz. Romanya sınırlarımız dışında 1. Galiçya sınırlarımız dışında 2. Doğru cevap Bursa oluyor. İkinci soruyu da çözelim ve konumuzu sonlandıralım. Şemada verilen bilgilerden kaç tanesinin doğru olduğu söylenilebilir? Çanakkale Savaşı'nın sonuçları. 1. Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzadı. Doğru. Mustafa Kemal'in liderlik vasıfları iyice tanındı. Doğru. Rusya Doğu Anadolu topraklarını işgal etti. Yanlış. Kafkas'la gerçekleşiyor bu. Bulgaristan ittifak devletlerinin yanında savaşa katıldı. Doğru. Doğru cevabımız 3 oluyor. Biraz önce söylediğim, gelecek sene yine bu konuların aynısı tekrarlanacak. O yüzden bu konuları doğru düzgün bir şekilde öğrendiğimizde gelecek sene de TEOG sınavı olduğu için bizim için çok yararı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.